Merhabalar. Bugün sizlere ABLLS müfredatından B programları yani görsel performans beceri alanında özdeş olmayan nesneleri ayırma programını anlatacağım. Otizm spektrum bozukluğuna sahip bireyler nesneleri ayırt etme konusunda büyük sıkıntılar yaşarlar. Herhangi bir nesnenin görsel veya işlevsel özelliklerini göz önünde bulundurarak onu diğerlerinden ayırmak otizm spektrum bozukluğuna sahip bireyler için biraz zor olabilir. Bu programdaki amacımız görsellerin farklı ama nesnelerin aynı olduğu kartları ayırmasıdır. Örneğin iki tane top düşünelim. Biri futbol topu, biri basketbol topu. Yanına iki tane masa düşünelim. Biri kare masa, diğeri yuvarlak masa. Hazırladığımız kartları karışık bir şekilde masaya koyuyoruz ve bunlara ayır yönergesini veriyoruz. Bu programdaki hedefimiz çevremizdeki görsellerin farklı olsa da aslında nesnelerin aynı olduğunu anlamlandırmasıdır. Ayırmasını istediğiniz kart miktarını çocuğun performansına göre arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz.
Lena, bana bak. Güzel baktın. Bak, sana bir sürü kart getirdim. Lena, bunları ayır. Harikasın. Bak, kediler ve ağaçlar. Sen süper ayırdın bunları.